Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dorset County oynuyoruz. Bugün Deniz de yanımda. Merhaba Deniz. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu Seat diyecekmişim de BMW'miz var işte, şöyle beyaz bir BMW. 360 basıyor.
Ama ben ara sokaktan ayrıldım.
Tamam, ben senin nereden gittiğini biliyorum şu anda. Çok iyi biliyorum bu her yeri. Bismillahirrahmanirrahim.
Aa,
Kırmızı ışıkta duralım hadi ya.
sun komiksin, her yerde komiksin. Ara sokak güzel.
Ya yeşil ışık. Heh, tam sonunda.
Land Rover. Lan Land Rover'ın adını Land Rover yapmışlar.
Evet, teliften dolayı.
Abi araya bir sıkıştı. Arkadaki beni ittiriyor, yandaki çıkmamı engelliyor. Duvara boşluğa takıldı nedense. Şu an yolu ben kapatıyorum. Ara sokağa ben. Olamaz. Araba ters döndü.
Deniz beyaz bir BMW geliyor oraya şu anda, seni almıyor. Bu kim? Bu kim? Bu kim? Deniz sen beyaz bir kamyon musun?
Lan. Yo, ben kırmızı, ayrı aile arası.
Tamam. Eyvallah. Lan. Ha Deniz oradasın, seni gördüm Deniz. Bekle. Deniz beyaz BMW gel yanıma, gel yanıma.
Aa.
Arabayı park et bir yere.
Bak senin görmedim. Geri
Ben bekle park edeyim. Şuraya bir park edemedim. Nereye park edeyim? Aa sen geldin hatta. Deniz arabayı oraya koymasaydın ya.
umurumda değil.
<laughs>
Oha, hayır, aracımı attılar aşağıya. Lan yazılı duvardan aşağı attılar.
Atabilirler, çok normal. Şimdi bugün seninle birlikte magandacılık yapalım mı?
Lan çok yavaş. Niye?
Ha?
Çok yavaş. Lan yandan F-16 sürmek çok eğlenceli.
Oğlum ne yapıyor?
Tipa tipa los. Tipa los. Tipa tipa los. Döndürme los. Tipa tipa los.
Biz bu şey server her yerini yapmadılar daha hala. Versiyon.
Ama sen diyorum ben yandan F-16.
<laughs> Adamı korkuttu. Ciddi.
Evet, Roblox Studio'dan sürüyorum.
Neyse arkadaşlar şöyle göstereyim artık şöyle. O kadar da büyük değil gibi. Ya kardeş. Lan yanlışlıkla arabadan atladım. <laughs>
Evet. Görüntüyü
Deniz araba, Deniz yokuş aşağı gidiyorsunuz. Ben arkada kaldım, düştüm aşağı. Deniz el frenini çek Deniz. <laughs>
Mal ara. Mal ya. Mal tampon koptu. Mal motor indi. Mal ya cam koptu. Mal aracın şöyle camını
Deniz bir şey söyleyeceğim Deniz. Şöyle giderken şurada Deniz şurada giderken kaldırıma çıktın ya şey toz çıktı böyle.
ya.
Hayır ya Deniz bu araba 10 milyon ya, 10 milyon TL çok pahalı bu araba. Deniz Bey arabamda Deniz
Yine ben süreceğim. Ben süreceğim. Lan el freni hangisi?
P. Deniz ne yapıyor? Deniz araba 10 milyonluk değeri kalmadı şimdi Deniz. Ha git oradan Deniz, git oradan full git. Bu adam ne yapıyor lan? Deniz dur, Deniz dur. Deniz ne yapıyorsun? Deniz ne yapıyorsun?
Hey! Hey, chill! Oh!
Deniz kırmızı ışık dur. Deniz nereye gidiyorsun? Deniz ne yapıyorsun? <laughs> Deniz sen sal arabayı bana.
Yo, yo. Lan araç bana girdi.
Tamam Deniz sal, ben çıkartırım. Deniz ben çıkartırım. Sal sen bana, çıkartayım. Ben o kadar profesyonel şoförüm. Bak çıkartıyorum, çıkardım.
Lan sıkıldım ben şimdi Türk yıldızları süreceğim. Direkt aç.
Teker yaka yaka çıkardım ya.
Gel.
Lan kırmızı işte.
Şimdi bir başladım camı kapat aşağı gideceğim. Düşeceğim ben. Tamam tamam. Tekerleri kapat.
Bu üç araba birden. Buradan direkt. Şöyle gidelim.
Mahmut'un videosu çok mu oldu yoksa?
Lan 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 lan. Oğlum dönecektim. Pardon kral ya. <laughs> Ne zincirleme kaza yaptım az önce. Kaza yaptırdım insanlara.
Yıldızlarıyla gösteriyor ama. Dön abi. 500 de bizim eleman bizim ora.
Tamam ben ne biçim araba tutuyorum.
500'ler. Çok alçalırsam.
Deniz ben bu arabayı notere götürüyordum. Satacaktım ben bu arabayı 7 milyona. Deniz o zaman satalım biz şu arabayı bir ya. Sahibi gelecek. Yeni alacağız, sahibi gelecek. Deniz şimdi araba değiştiriyoruz. Deniz keseceğiz burasını. Dandik araba almışız. Paramız yetmemiş.
Umurumda değil abi ben. Beni götür ara. Lan ben hala arabadayım.
Kuçum.
Aa, 5 liraya araba aldım.
Deniz arabaya bin. Deniz arabaya bin. Deniz şimdi bak paramız yetmemiş. Bu arabayı almışız.
Ben geldim.
Evet arkadaşlar, BMW'yi sattık. Şöyle mükemmel bir Ford'a sahibiz artık. Çok güzel bence araba. Buna 150 bin aldım. 150 bin TL. Bence güzel yani. 100 kilometreyi zar zor geçiyor. Otobanda süremeyiz artık yani. Bakın Fiesta 1.6 yani güzel. 1.6. Şu arkadaş da şurada. Ne haber lan? Deniz değil mi, arabamız çok iyi şu anda.
Yok valla.
Deniz.
E bayağı Roblox videodan oyna diyor.
Deniz. Deniz arabamız çok iyi. Bin hadi bin. Mükemmel arabamıza binelim. Bin.
Ha, kapa çeneni, benim aracımla gideceğiz.
Deniz benim arabam daha hızlı. Deniz, <laughs> Deniz ne yapıyorsun? Deniz. Yanlış vitese taktın. Deniz. Deniz. Yusuf hadi Deniz.
Ne? Tripa, Oğuz, Tripa, Tripa, Oğuz. Ama içinden
Deniz sen tam neredesin? Ne şey? Bu arada <laughs> Deniz bu arada senin pingin çok kötü bence. Oha benim pingim kötü. Yo kötü değilmiş. Pardon reis ya. Ya kaza yaptı adam ya, ne yapacağız? Adam öldü. Geç sen.
Eymen ne yapıyor biliyor musun? Oradan mafyalara girdi.
Ya ne alaka ya?
Lan, lan bu şeritten gidiyorum lan ben. Crazy.
Deniz ben bu adamı takip edeceğim. Belki otobana götürür beni. Allah. Otobanın yolunu da bilmiyorum. Allah. Hadi kalkarsın araba. Kalk. Kalk. Kalktı. ABS açık gördüğünüz gibi. Deniz gel. Gel Deniz. Evet benim. Deniz. Yerinde dur. O seni bulur ya. Deniz ne yapıyorsun?
Oradan gidiyor.
Deniz oradan gidiş var Deniz.
Deniz nereye gitti? Deniz buradaki Deniz burada çukurlar var ya, arabam dayanmıyor. Deniz sen neredesin? Deniz ne yapıyorsun? <laughs> Deniz arabana tampon, arabana arka tamponu ölecek herhalde birazdan. Deniz araba arka tampon gitti senin. Hadi basalım adımı. Benim arabam daha hızlı. Niye sinyal veriyorum lan burada? 40'la gidin diyor. <laughs> Ben döneyim hemen şöyle, bu hayvan bana çarpmasın. Deniz araba ne biçim araba? Deniz. <laughs> Deniz anca benim arabam 130. Deniz benim arabam 400 basıyor. <laughs> Ters yön, ters şeritten gidelim. Dönüyorum, Allah bismillah. Çok güzel. Deniz ağlar. Deniz. Deniz nerede olduğumu gördün mü? Deniz sen benim nerede olduğumu... Deniz otoparktayım ben. Otoparka arabamı park ettim.
Ha tamam dönüyorum.
Deniz hangisi benim? <laughs> Deniz onda bir mi park ettim? Deniz BMW çıkartıyorum o zaman. BMW. Audi çıkarttım hadi. Deniz havli arabam. Oh shit. Ne çıkar? Deniz senin araban daha hızlı. Tamam, kazandın artık yarışı. Evet arkadaşlar, arabam nasıl? Ya Burç ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Benim arabam senin arabandan pahalı lan. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Benim araba 20 trilyon, senin araban 10 trilyon. Deniz adam içime girdi. Deniz adam içime girdi. <laughs> Deniz adamın arabası kediye benziyor.
Tamam. Ne yapıyorsun?
Kötü arabaymış kral. Çıkar, çıkar arabayı, çıkar arabayı. Hadi biraz hızlı ol. Oh be. Oh be ya.
Abi ne anlatıyor?
Güvenlik yerine çıkıyorum. Evet arkadaşlar, uçak yerine çıkardık. İlk önce şunu
Çekilsene be kardeşim ya. Let arkada tabii gidelim lan. Evet arkadaşlar, ondan sonra da böyle sürücü arabayı. Ondan sonra şuraya direkt, Allah ne yaptık ya. Ih, ih. Kınarak çıkıyor araba. Arabanın iki yolu var arkadaşlar ya. Çok uzun ya. Bum bum. Allah ya. Fake atacaktım. Adama çarptım. Adama çarptım ya. Buranın otobanı nerede ya? Aa, ben oraya gideceğim ya. Ben şu merdivenden çıkarım la. Allah. Bismillah bismillah. Şuradan dönersek. Berserk drift. <laughs> Çıkınam, çıkına, çıkına, hatta golalone, çıkına nakınone, çıkına hakınone, çıkına, çıkına hakınone, none, çıkına nakınone, çıkına nakınone, çıkına, çıkına, hakınone, none, çıkına nakınone. Ne bileyim kaç. Şöyle gidelim.
Niye var oğlum?
Kardeşim araba sürmesini öğren ya.
Bak 73 tane.
Oğlum bu kapıyı kim yaptı lan buraya? Hatta anama tabudak la. Ya tıkın ya, tıkın ya. Anama kim tabi? Ana tabi yokmuş. Tıkın duman, tıkın o. Tıkın Allah diyor. Ben tıkırım buradan. Tıkın. Ha, araba tuttum. Araba sürttüm olamaz. Benim değil araba pederindi. Hayır. Eyvallah. Bardaş alak da. Ne yapın lan buna? Oo! Ölüyordum hakikaten lan. Geri çık lan.
Şöyle gidelim. Ondan sonra şöyle dönelim. Ondan sonra da şöyle hop. Hop hop. Allah. Araba uçtu biraz. Arkadaşlar şuradan da benzini alalım, burada bitsin. Süspansiyon mük. Evet arkadaşlar şöyle de. Ve arabamı yıkatacağım ben. Bana ne, ben onu yapmak istemiyorum. Arabamı patlatacağım ben. Pam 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 pam. Bakalım arkadaşlar. Uy arkadaşlar araba mis gibi pırıl pırıl oldu. Şöyle dönelim, arabayı şuraya park edelim. Ondan sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Ha, aynı arabanın arkasına. Dur bir kardeşim park edeyim ben. Bir park edeyim. Ben park edeyim bir. Tamam geç sen. Geçsene. Neyi bekliyorsun? Evet arkadaşlar bugünlük bir videoda bu kadardı. Hoşçakalın.